Evet sevgili dostlar, İpek böceğimizi beslerken dut bahçemizi de görelim. Bu sene maalesef durum böyle oldu. Soğuk gitti. Yapraklar yandı ve yeniden şimdi ikinci defaya yeniden çıkıyor. Tallarda kuruma yok ama yaş olmasına rağmen gözlerden patlatmadı. Bunları komple budayacağız. Yaprağı toplarken hiçbir şey bırakmayacağız. Yeniden ışkın atmasını sağlayacağız. Efendime söyleyeyim. Durumlar böyle. O yüzden biz de bu sene kapasitemizi yarı yarıya düşürdük. Normalde iki kutu yaparken bu sene bir kutu yaptık. Ama seneye inşallah üç kutuyu da zorlayacağız gibi gözüküyor. Eğer soğuk vesaire bir şey olmazsa seneye daha fazla yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi burada yapraklarımız bakın gencecik, taptaze, çıtır çıtır. Her öğünde arkadaşlar buradan gelip bahçemizden alabilsek ve her öğün taze yaprak verebilsek en güzeli o. Ama biz e, ilk on beş gün ilçe merkezine bakıyoruz. Yani köyde durmuş olsak, köyde bakmış olsam öyle yaparım. Ki ilk yaptığım sene İzmir'de o şekilde yapmıştım ve çok verim almıştım. İki kutu böcekten, iki kutu böcekten yetmiş üç kilo iyi bir koz elde etmiştim o zaman. O sayıları hala, o rakamları göremedik. Ama biz şimdi yaprağı alıyoruz. Bir gün ertesi sabah dolapta muhafaza ediyoruz. O şekilde veriyoruz. Az az. Ee, ama on beş günden sonra genelde bu soru da soruluyor bana. Ee, dolapta muhafaza etsek diyorlar. İşte e, toplasak diyorlar önceden şuradan buradan. O olmuyor arkadaşlar. Çuval çuval yaprağı dolaba sokamayız ama ilk on on beş gün böcek küçük, çok yaprak yemediği için az yaprakları dolaba koyabilirsiniz. Ama çok olduğu zaman artık günde beş altı çuval yaprak gidiyor. Hangisini muhafaza edeceksin? Bu mümkün olmuyor tabii ki. Evet, durumlar böyle. Yeniden patlattılar. Komple bunları hem yedireceğiz hem yeniden budayacağız. Ve o şekilde seneye sezona bu yazın büyüdükçe hazırlanmış olacak yani. Evet, görüşmek dileğiyle.